Evet, <laughs> bizimkilerden mırıltılar yükseliyor. Çünkü az önce onlara ikinci bir parti daha yiyecek dağıttım. Bu sefer ikinci parti öyle allem kallem bir şey değildi. Sabah çok çok verdim. Sadece gönüllerini almak için birer lokma bir şey verdim. Ciğer verdim. Çünkü sabah Yongra'da bir şey yiyememişti. Yongra'yı yakalayıp dolabın üzerinde ona ciğer verdim. Ciğer verince diğerleri de heveslendiler. Onlara da birer parça ciğer verme ihtiyacı duydum. Şimdi olağanüstü keyifliler, mırmır ses geliyor. Evet, hava serin. Bu yüzden geceleri artık pencereyi kapatmaya uğraşıyorum. Gece <laughs> bizim kedilerin hepsi dışarı fırladı önce. Onları toparlamak sorun oldu. Keleş dışarıda kalmış. Bunu fark etmedim. Seslendiğim halde gelmemişti. Keleş dışarıda kalmış. Sabah geldiğinde <laughs> oldukça perişandı. O saatten bu yana da uyuyor. Evet, şu an pencere açık. Kaloriferi kapattım. Sabah erkenden pencereyi açtım. Çünkü halen hazır değiller. Çıkıp dolaşmak istiyorlar. Evde kapalı kalmaya hazır değiller. Durum böyle olunca da pencereyi açıp onların çıkıp gezmelerine izin veriyorum. İşler yolunda gibi görünüyor. Keyifleri yerinde. Ah. Hoş, kediler fazla ilgilenemiyorum. Bir taraftan hastalığı atlatmaya çalışıyorum. Bir taraftan işe git gel telaşı var. Kedilerle fazla ilgilenemiyorum ama buna rağmen olağanüstü bir durum olmadığını söylemek mümkün.
Evet, yarın izinliyim. Bakalım. Umarım her şey yolunda gider. Yarın ufak tefek işleri daha halletmek istiyorum evde. Bu izin günlerim inanılmaz, inanılmaz değerli benim için, iple çekiyorum. Çünkü ancak o günler evle adam gibi ilgilenebiliyorum. Bugünlük burada bırakacağım. Bir de salona göz atalım. Fazla zamanım kalmadı. İki lokma bir şey atıştırıp giyinip yola çıkacağım. Evet. Evet. <laughs> Keleşimiz burada. Aslında Yongra'da dışında bütün kediler içeride. Öyle görünüyor. Belki Koko. Neyse, pencereyi açık bırakacağım ben gelinceye kadar rahat etsinler. Akşam nasıl olsa kapatıyorum. Benim evde olmadığım saatler çok önemli değil. Onların keyifle gezip tozmaları lazım. Değil mi beyaz yüz? Değil mi oğlum? Tatlı oğlum benim. Sürmelim. Sürmeli kedim benim. Sürmeli. Evet. Bugünlük burada bırakacağım. Kedinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.